Ya yavaş. Berat. Ya yeter artık, dur. İnmek istiyorum.
Olmaz.
Dur dedim ya, inmek istiyorum.
Beni dinleyene kadar durmayacağım, anladın mı?
Tamam. Ne anlatacaksan anlat artık. Ama dur. Ya delirdin mi sen ya? Berat dursana, dur. Ya. Peki eğer durmazsan ben de... Ya ne yapıyorsun sen ya?
Eğer durursam inip gidersin. Ama durmayacağım, anladın mı? Beni dinleyeceksin. Kaçışın yok, dinleyeceksin.
Nefret ediyorum senden, tamam mı? Nefret! Ah!
Bahar.
Günaydın. Uyanabildin nihayet.
Git buradan, uzak dur benden.
Ne yapacaksın? Telefonda mı öldüreceksin beni?
Git buradan, git!
Paranı peşin verdim güzelim. Ne bu nazlar?
Uzak dur!
Allah kahretsin.
Uzak dur benden, yaklaşma! Cüneyt!
Bana bak, gir içeri.
Ne oldu?
Biri bana seslendi sanki.
Yanlış duymuşsundur.
Bırak beni Allah'ın cezası, bırak imdat! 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 Yardım edin, bırak beni, bırak!
Bırak da bakayım.
Ya dokunma, yok bir şey.
Ya Bahar, ben yapmadım. Bu kadar mı nefret ediyorsun benden ha? Ya bu kadar mı kötüyüm ben?
Yeter artık Berat. Eve gitmek istiyorum ben.
Ya neden anlamıyorsun Bahar? Ya neden anlamıyorsun ya? Görmüyor musun? Kötü değilim ben. Ben bir şey yapmadım diyorum. Bana bak.
Ya bırak!
Ya Bahar! Bak beni dinle. Ben seni sevmekten başka hiçbir şey yapmadım. Duyuyor musun beni?
Yeter dedim. Ya bırak Berat, bırak!
Allah'ım.
Bana kardeşimsin dedin, hatırlıyor musun? Tamam dedim. Sırf sen üzülme diye içime attım. Günlerce yüzüne bakmadım. Kardeşim dediğim adama gittin sen. İçim kan ağlaya ağlaya ona da tamam dedim. Sonra sevdiğim kızı istemeye gittik. Ama bana değil, ona. Hiçbir şey yokmuş gibi davrandım. Olmamış gibi. Şimdi ben mi kötüyüm ha? Ben daha iyi olmak için ne yapayım Bahar, bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bırak beni, Allah'ın cezası, bırak! İmdat, yardım edin!
Yeter be. Ha şöyle. Bir rahat ol. Tadını çıkaralım. Bekle birkaç dakika. Uçuracağım seni. Sen değil misin be?
İmdat, yardım edin, kimse yok mu?
Allah kahretsin, ne işleri var bunların burada? Hoş geldiniz.
Kuzen? Nereden duydun burada olduğumuzu?
Nergis'ten. Yetişebileceğimi söylemiştim ona. Ama erken gelmişim belli ki. Nedir program?
Alo anne. Ha, hallettim ben. Tamam, az sonra gelirim eve. Yok, Berat'la beraberiz, merak etme. Hı hı. Minibüsteyiz. Tamam oldu. Görüşürüz ben de.
Bahar, ben seninle büyüdüm. Sen benim her şeyimdin. Ömrümsün. Ama şimdi yüzüme bile bakmıyorsun. Ya niye?
Çünkü sen benim tanıdığım Berat değilsin artık.
Peki sen benim tanıdığım Bahar mısın hala?
Ne? Ne demek bu şimdi?
Boş ver ne demek istediğini. Daha önce söylediklerime say. Sanki onları anladın da.
Yeter. Daha fazla konuşmayalım. Bu konuşma iyi bir yere gitmiyor.
Ya gitmez tabii Bahar, gitmez çünkü beni bir kere anlamaya çalışmadın ki. Seni ne kadar çok sevdiğimi bir kere anlamadın.
Berat, yeter. Ya eve gitmek istiyorum.
Bahar!
Ya yeter dedim.
Bak çok pişman olacaksın.
Ne? Ne demek istiyorsun sen? Tehdit mi ediyorsun sen beni? İnanmıyorum sana.
İhale. Normal yollarla yapılacaksa tamam, girelim. Ama duyumlarım...
Anormal yapma şansımız var mı Cüneyt Bey? Tabii ki kurallara uygun olacak.
Siz benim ne demek istediğimi anladınız. İşin içine kirli para bulaştırmayın demek istiyorum.
Umarım ne söylediğinizin farkındasınızdır.
Emin olun ne demek istediğimin farkındayım.
İmdat, kimse yok mu? Yardım edin bana!
Ne yaptın lan sen? Aşifte.
Bizimkiler kaporayı vermiş yani, öyle mi? E tuttular o zaman evi.
Vermişler vermişler. Bakalım gerisini tamamlayabilirlerse.
Önce Kemal mi taşınacak?
Kemal taşınır. Sonra da düğüne kadar yavaş yavaş inşallah düzecekler evi.
Sen otur anneciğim, ben bakarım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Bahar gelmedi mi?
Yok. Konuştuk az önce, Berat'layım dedi. Gelir birazdan.
Berat mı? Ben gidip bakayım.
Oğlum yeni geldin, otursana. Ararız olmazsa.
Yok, ben bakacağım.
Kemal ne oluyor sana?
Sana Bahar'a yaklaşma dedim Berat. Yaklaşma.
Ya Berat, ya aç şu kapıyı, ya aç!
Otur yerine Bahar.
Ya korkutuyorsun beni. Açar mısın şu kapıyı?
Ya nereye gideceksin bu soğukta? Neyle gideceksin?
Ya giderim işte, açsana!
Alo Kemal.
Bahar, neredesin?
Ben... Merak etme, az sonra geleceğim eve.
Sesin kötü geliyor. Berat yanında mı? Ne oluyor, bir şey söyle.
Yok yok, iyiyim ben. Merak etme sen, geleceğim ben az sonra.
Bak o herif senin canını sıkarsa...
Tamam canım, sen merak etme, oldu. Hadi görüşürüz.
Berat'ı ver bana. Alo. Alo Bahar. Allah kahretsin.
Ya Berat, yalvarırım. Açar mısın şu kapıyı?
Tamam. Ben bırakacağım seni.
Yaklaşma atlarıma.
Dur yapma.
Dokunma atlarıma.
Şu bacağını indir oradan bakayım aşağıya bir.
Yaklaşma dedim.
Tamam.
Dokunma atlarıma.
Bu mu normal olan? Bakın. Karşınıza yeni yetme biri yok. İşi kılıfına uydurup rüşvet isteyeceksiniz yani ha?
Cüneyt.
Baba, duymadım mı şart koşuyorlar.
Biz rüşvet demedik Cüneyt Bey. İşin hızlandırma ücretinden söz ettik.
Ben bu işte yokum. Gidelim.
Cüneyt, aceleci davranma.
Baba, hadi. Anlaşıldı. Demek istediklerini vereceksin. Bravo.
Gençlik işte. İdaresizce davrandığını düşünüyor.
Cüneyt. Bu işi alırsak elde edeceğimiz kârı düşün. Sen işi nasıl aldığımıza odaklanıyorsun.
Abi, kâr mar umurumda bile değil. Bu adamlarla aynı masaya oturarak adımızı nasıl tehlikeye attığımızın farkında mısın sen?
Önemli olan işi nasıl aldığımız değil, nasıl yaptığımız.
Bu temiz bir para değil. Beni ikna etmeye çalışma. Hukuksuzluk bu. Mafya mıyız biz?
Bak, şirket Kemal yüzünden zaten zor durumda. Tamam, şimdi işler iyi gidiyor. Ama 2 ay sonra keşke hayır demeseydim diyeceksin.
Nefesini boşuna tüketme. Ben bu kirli işte yokum.
Tamam gel buraya.
Yaklaşma dedim.
İndir ayağını.
Dokunursan atlarım.
Feride.
Yaklaşma atlarım.
Allah kahretsin.
Sakin ol. İndir ayağını oradan gel buraya.
Feride dur!
Yaklaşmayın.
Feride.
İyi misin? Canını sıkacak bir şey yaptın mı bu herif?
Yok bir şey, iyiyim ben.
Ulan ben sana bu kızdan uzak duracaksın demedim mi?
Tamam iyiyim dedim Kemal.
Kemal.
Ne Kemal lan ne Kemal? Bu kızdan uzak duracaksın.
Geri bas lan. Geri bas.
Tamam yalvarırım yapmayın.
Ulan ne adi herifmişsin be. Yaptıkların yetmedi mi? Ha?
Ağır ol lan yoksa...
Yoksa ne? Arkamdan yine iş mi çevirirsiniz? Ha? Hasılatı çalıp iftira mı atarsınız?
Kemal yalvarırım yapmayın ne olur.
Kemal! Bak bir.
Çekil be.
Aslanım dur bir dinle biraz. Parayı bulduk.
Ne dedin sen?
Bak sana çıkıştık ama kusura bakma. Hasılat torpidonun arkasına düşmüş.
Yani anahtar sendeydi ama.
Ben yapmadım diyorum. Bahar'a da onu anlatmaya çalışıyordum zaten. Ama sizin dinleyeceğiniz yok anlaşılan. Siz çoktan silmişsiniz zaten beni. Öyle olsun. Nasıl isterseniz öyle olsun.
Takma kafanı. Arkadaşlar arasında olur böyle şeyler. Takma kafanı.
Feride sakin ol. Sakin ol Feride. İn oradan aşağı.
Git buradan Tunç.
Allah belanı versin! Ne yaptın lan? Ne yaptın lan kıza? Ne yaptın? Feride söyle ne yaptı bu adam sana? Söyle öldüreyim. Değmen defol buradan. Feride yapma değmez. Hiç kimse için değmez Feride. İn oradan aşağı yalvarırım.
Neden? Kaybedecek neyim kaldı benim? Bir canım. Ölsem kaç yazar?
Namusum, şerefim, her şeyi aldılar elimden. Yaşamak için bir sebebim yok artık.
Feride dur! Yapma. Bak buldum işte seni. Ben inanıyorum sana. O gün dayımla geldiğinizde halini gördüm. Sen iyi bir insansın Feride. Hala Cüneyt'i sevdiğini biliyorum. Dur yapma. Yapma Feride. Kıyma canına.
Çok geç artık, bittim ben. Gücüm kalmadı artık. Her gün ölmekten yoruldum. Hepiniz celladım oldunuz, hepiniz.
Feride dinle. Hayır. Tamam canım. Tamam geçti. Güvendesin. Her şey bitti.
Birlikte içeriz dedim.
Buralarda böyle dolaşmasan iyi edersin.
Ne olur? Laf mı çıkar yoksa?
Mahalleli hoş karşılamaz.
Anlat hadi. Dediklerimi yaptın mı? Koydun mu parayı?
O iş tamam.
Kemal de duydu değil mi? İnandı yani senin yapmadığına.
Kemal de Bahar da duydu.
Temize çıktık artık. Harika.
Enişte, yeni iş bulmuşsun.
Bu sefer iyi olacak inşallah.
Patronlar iyi adamlar. Bizim bu ev işinden bahsettim. Maaşın tamamını verecekler birkaç güne. Önce ev kirasını hallederiz. Sonra da hemen evleniriz.
Hemen mi?
Tabii sizin de onayınız olursa. Daha fazla beklemenin anlamı yok değil mi?
Anneciğim neyi bekleyeceğiz ki?
Bakalım, kısmet.
Allah! Düğün var desenize ya. Oh, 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 oh.
Ya anne var ya, senin bu kızın gerçekten deli.
<laughs> Kesin deli.
Canım babacığım ne olursun hallet şu işi bir an önce. Kemal bana yaptıklarının cezasını çekmeli. Ben hayatımı yoluna koyamamışken o her şeye devam ediyor. Babacığım ne olur. Canım babam, seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Babam Kemal'in patronlarını tanıyor. Onu işten attıracak. Göreceksin hiçbir yerde tutunamayacaklar. Tutunamadıkça Kemal delirecek. Gözü hiçbir şey görmeyecek. Sevgili Bahar'ını bile. Asla bir arada kalamayacaklar. Ayrılmaktan başka çare bırakmayacağız onlara.
Gel kızım.
Ağlıyorsunuz. Ne oldu?
Kemal'imi çok özledim. Dayanamıyorum.
Hadi, hadi kalkın Kemal'in yanına gidelim.
Osman her hareketimi takip ediyor. Yapamam.
Ama ağlamak çare değil ki. Ah, Cüneyt gelince Cüneyt'e söyleriz, o götürür sizi ha? Hadi kalkın elinizi yüzünüzü yıkayın. Ben de su getireyim size.
Sağ ol.
Aa, ne zaman geldin sen?
Biraz önce.
Bu saatte içecek misin?
Babam. O ihaleye girecek. Ben masayı terk ettim. O yerinden kıpırdamadı bile. İstedikleri parayı verecek. Babam rüşveti verecek.
Hadi ya. Emin misin?
Eminim. Babamı tanıyorum.
Cüneyt, canın sıkkın biliyorum ama Zühre teyze yukarıda ağlıyor.
Neden?
Kemal yüzünden. Git bir bak istersen.
Niye şaşırıyorum ki bu kadar? Babamın bencilliği her tarafı sarmış durumda.
Alo Cenk. Para kazanmak ister misin? Bir rüşvet işi görüntüleyeceğiz. Alışıksın sen. ADAMIMIZ OSMAN KOZAN. Büyük bir ihale için rüşvet verecek. Biz de bunu belgeleyeceğiz.
Hoş geldin uyuyan güzel. Artık benim oyuncağımsın. Masalın sonunu da değiştirdim. Sen sadece oynayacaksın.